Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Melike Selçuk. Bugün sizlerle Trendyol Ekim kampanyasının ikinci partını çekiyoruz. Açamadığım diğer Trendyol kargolarımı açacağım. Sizinle birlikte ne kalmış acaba açmadığım, onlara bakacağız, deneyeceğiz. Hiç vakit kaybetmeden başlayalım. Muhtemelen şunda terliklerim ve sandaletlerim var. Almıştım. O yüzden bunu en son açacağım. İlk olarak kıyafetlerden devam etmek istiyorum. Bakalım. Bu kazağı çok beğenerek aldım çünkü renkleri çok canlıydı mankenin üzerinde. Sanırım burada da aynı canlılıkta gelmiş. Oo, çok güzel. Tam mankende görüldüğü gibi capcanlı renkler ve her şeyi kullanabilirsiniz bu arada bunu. Kumaşı da, trikosu da inanılmaz yumuşak. Sizin teninizi tahriş etmeyecek bir kumaş, öyle söyleyeyim. Yakası bu şekilde. Hemen deneyip geleyim. Bayıldım. Çünkü renkleri inanılmaz canlı, inanılmaz güzel ve benim tenime de uyduğunu düşünüyorum. Kolları diğer şeyler gibi, kazaklar gibi kısmı dar değil bu arada. Geniş, siz de görüyorsunuz. Yaka kısmı polo yaka şeklinde ve kumaşı dediğim gibi çok yumuşak ve inanılmaz derecede rahat bir kumaşı var. Bunu kışın çok rahat giyebilirsiniz. Hatta şöyle ayakta da göstereyim. Ben bunları kotla giyerim. Siz kot dışında mesela saten eteklerle kombin yapabilirsiniz bunun altına. Mesela kahverengi özellikle giyebilirsiniz. Bej giyebilirsiniz. Ve altına postallarla inanılmaz güzel bir kombin olur. Hatta şöyle içine de koyayım bunu. Happiness markasının fiyatı da çok uygundu. Dediğim gibi kampanya döneminde ben bunları yarı fiyatına aldım ama normalde yarı fiyatına olmasa bile normal fiyatları da gerçekten çok uygun. Bunu da yine, yani bu aldıklarımı da açıklama kısmına link olarak bırakırım. Beğendikleriniz olursa oradan alabilirsiniz. Bu şekilde. Bu arada trikonun boyu, kazan boyu çok uzun değil. İdeal boylarda. Şöyle arkadan da göstereyim. Kumaşını da daha net görebilmeniz için şöyle yine yakından kameradan göstereyim size. Yumuşacık. Zaten fark ediliyordur. Her türlü renkle kombinleyebilirsiniz bunu. O yüzden rahat rahat kullanabiliriz. Şu pakete bakalım hemen. Bunda ne var? Aa, bunda elbise var. Bu da yine yeşil bir elbise. Yani bunun gibi <laughs> canlı.
Ve yazlık bir elbise. Çünkü kampanya döneminde yazlık tişörtler, elbiseler çok uygundu. O yüzden alabildiğimi aldım açıkçası tükenmeden. Ve 10 liraydı, 12 liraydı. <laughs> Elini çabuk tutan aldı, olmadı, kaldı gibi oldu yani. Çünkü bu indirimler 1 saatlik oluyor. 1 saatin sonunda fiyatlar gerçekten çok artıyor. Yani 10 liralık elbiseler 70 lira, 50 lira falan oldu. O yüzden alabildiğimi aldım. Bu da böyle balon bir elbise. Yeşil, çok canlı bir yeşil bu arada. Kumaşı da yani penye değil, teri çekecek bir kumaş da değil ama yazın deniz kenarında çok rahat kullanabilirsiniz. Öyle söyleyeyim. Denizden çıktıktan sonra üstünüze geçirebilirsiniz. Hemen giyip geliyorum. Tatam! Elbise var ya, inanılmaz güzel. Hiç böyle denizden sonra giyilebilecek, yani böyle harcanabilecek bir elbise değilmiş. Onu anladım giydikten sonra. Çok şık duruyor bu arada. Ve sandaletle kombinledim. Bu beyaz sandaletlerimi de daha önce Trendyol'dan almıştım. Bir önceki videomda, hatta bir önceki demeyeyim de iki önceki Trendyol videosunda bunu göstermiştim. Neden biraz bahsetmek istiyorum. Bel kısmı lastikli ve lastiği sizi hiçbir şekilde rahatsız etmiyor. Yani ne çok gevşek ne de çok sıkı bir lastiği var ve istediğiniz şekilde bunu ayarlayabiliyorsunuz kendinize göre. Şu kısımları da zaten balon etek olduğu için, balon elbise olduğu için bu kısımda yine lastikli ve iyi bir astarı var. Ben hani teri çekmez diyordum ama astarından dolayı, astarı penye bu arada. Bundan dolayı teri çekeceğini düşünüyorum. Kolları da yine lastikli. Bunu da yine kendinize göre ayarlayabiliyorsunuz. Rengine zaten vuruldum. Çok canlı, soluk bir renk değil ve ben bu <laughs> elbiseyi inanamayacaksınız 10 TL'ye aldım. Şu anda yine stoklarda varsa belki 10 lira olmaz da 25 lira olur, 30 lira olur. Yine de verilebilir, öyle söyleyeyim. Hatta şöyle arkadan da göstereyim size. İnanılmaz güzel duruyor. Diğer pakete geçelim. Üzerimi çıkarmadan hemen diğer paketi de açayım. Bakın bunda ne varmış. Bunda da bir elbise var. Bu elbiseyi de yine yazlık bir elbise ve yine 10 TL'ye aldım. Ve bunu da <laughs> övünüyorum gerçekten 10 TL'ye elbise aldığımdan dolayı. Ve toplu bir alışveriş yaptığım için şey olmadı. Kargo ücreti de ödemedim.
Şöyle, nasıl diyeyim? Arada kalmış bir renk aslında. Tam gri de değil, bej de değil. Böyle arada kalmış bir renk, tarif edemiyorum açıkçası. Şurada bu göğüs kısmında bir bandı var. Giyip geleyim ya. Bunu da göstereyim hemen size. Şu şekilde. Gerçekten tam kalıp bir elbise. Hani pahalı da olsa alınabilecek bir elbise, öyle söyleyeyim. Çok uygun almış olabilirim ama stokta kaldıysa 50 lira olsun, yani 60 lira olsun, yine de verilir bu elbiseye. Şimdi arkadaşlar tam kalıp vücudunuzu tam sarıyor. Bu arada ben yine <laughs> beyaz sandaletleri giydim bunun altına. Şöyle göstereyim. Topuklu ayakkabı da giyebilirsiniz. Sır sandaletler giyebilirsiniz bunun altına. Her şekilde taşır, yani her şekilde kaldırır bu elbise, öyle söyleyeyim. Şuradaki detayına bayıldım özellikle. Gerçekten cesur bir elbise olmuş. Kumaşı sizi hiçbir şekilde rahatsız etmiyor. Çok sert bir kumaş değil, çok yumuşak bir kumaş da değil. Çok rahat kullanabilirsiniz. Bu arada arkasını gösteremiyorum. Fermuarlı olduğu için ve evde tek olduğum için tam anlamıyla çekemedim. Ben 36 bedenini aldım. Siz de kendi bedeninizi alın lütfen. Öneririm. Boyu dizüstü. Yürüdükçe muhtemelen şuraya falan çıkacaktır ama tamamen indirdiğimde dizinizin üstünde kalıyor ve ben bu boyları çok seviyorum. Benim boyum 1.62 ve ara boylar benim boyumu çok kesiyor. Bu boy ya da tamamen uzun bir elbise ya da etek giymem gerekiyor. Siz de bu şekilde seviyorsanız bu elbiseyi mutlaka tercih etmelisiniz diyelim ve diğer pakete geçelim. Elbiseyi değiştirdim. Yeşili tekrardan giydim çünkü bu terlikleri ve ayakkabıları bu elbiseyle denemek istiyorum. Oo, iki paket yapmışlar bu arada. Çok iyi. Umarım bir sıkıntı yoktur. 3 taneyi buna nasıl sığdırmışlar acaba? Birisi bu. Birisi bu. Birisi de bu. Evet, ya ondadır ya bunda deyip hemen <laughs> birine bakalım. İlk olarak siyah denk geldi.
Siyah sandaletler. Suni deri ve mankenin ayağında çok şık duruyordu. Bir şey söyleyeyim mi? Tabanı bu arada ortopedik, yumuşak taban. Benim için en önemli kriterlerden bir tanesi yumuşak taban olması ve deri de olsa yumuşak olması. Çünkü benim ayaklarımda problem var ve ayakkabı giyerken çok problem yaşıyorum. Umarım giydiğimde de rahat olur. Hemen denemek istiyorum. Bu aynada çekmek istedim çünkü daha net bu aynada görünecekti. Hemen şu şekilde göstereyim. Çok şık duruyor ve şortlarınızla, mamcinlerinizle, elbiselerinizle, eteklerinizle yaz boyu çok rahat bir şekilde kullanırsınız. Ve ayağınızda gerçekten yok gibi. Ve tabanı dediğim gibi çok rahat ve şu parmak arası olan kısımda da sanki hiçbir şey yokmuş gibi. Çok güzel, nasıl diyeyim, çok rahat. O yüzden yaz boyu kullanabilirsiniz. Ben bunu kampanya döneminde 12 liraya mı 13 liraya mı ne aldım? Ama şu an bir tık pahalı olabilir. Pahalı dediğimde 30 lira falandır ya da 40 liradır. Açıklama kısmına ekleyeceğim. Mutlaka göz atın ve alın. Hatta bunun taba rengi de vardı. Tabasını da numarası varsa almışımdır muhtemelen. Şu an <laughs> hangisini aldığımı hatırlamıyorum. Hemen diğerine geçip göstermek istiyorum. Sandaleti evet taba almışım ama aynı model değil. Bu bağcıklı olan modelden. Yine bunun da tabanı diğer siyah sandalet gibi ortopedik ve derisi yine yumuşak. İnşallah denediğimde de rahat olur. Hemen bunu da deneyeceğim ve diğer aynada göstereceğim. Evet, ışığım orada birazcık kötü olabilir ama sandaletler, ayakkabılar daha net görünüyor. O yüzden o aynada göstereceğim size yine. Çok şık duruyor gerçekten, bu <laughs> Truva filminde gibi hissettim kendimi. Tabanı çok rahat, ipleri çok ince. Şöyle inceden kastım, sizi rahatsız etmiyor. Fakat bağlarken sanki aşağı, bağladıktan sonra sanki aşağı düşecekmiş gibi duruyor. Alınabilir mi? Yazın. Çok rahat kullanırsınız. Numaralarını bulmak zor olmuştu. Umarım numaraları kalmıştır ve siz de alabilirsiniz. Çok rahat, çok kullanışlı. Şöyle daha yakından göstereyim size. Alınabilir mi? Alın. Güzel. <laughs> Şimdi hemen bir tane daha kaldı. Son bir tane terliğim kaldı. Bu arada buraya kadar videoyu izlediyseniz lütfen aşağıda beğen butonu var. Videoyu beğenirsen çok mutlu olurum. Bana destek olmak için kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olabilirsin ve bildirimleri açabilirsin. Bu tarz videolar çekiyorum haberdar olmak için ve hemen terliğimi <laughs> gösteriyorum.
Bu terlik gerçekten mankenin ayağında çok güzel duruyordu ve Trendyol'un kendi markasının terliklerine bayılıyorum. Özellikle topuklu terliklerine. Daha önce de aldığım bir topuklu terliğim vardı. Yeşil, su yeşili ve inanılmaz rahattı. Hatta topuğu bu kadar kısa değil, daha uzun topuktaydı ve çok rahat kullandım. Ayaklarım hiçbir şekilde acıtmadı. Buna istinaden zaten bu terliği de aldım. Şu kısımları içerisinde kauçuk var ve sizin ayağınızı rahatsız etmiyor, acıtmıyor. Benim gibi sorunlu kemiği olan, yani çıkıntısı olan, hastalığı olan arkadaşlar varsa bu tarz terlikleri tercih etmelerini tavsiye ediyorum. Çünkü bizim <laughs> topuklu ayakkabı giymemiz gerekiyor yani. O yüzden rahat topuklu ayakkabılar şart. Hemen deneyelim. Terlik inanılmaz rahat bu arada. Gerçekten. Tam numaranızı alın. Ben 38 numara giyiyorum. 38 numara aldım ve tam oldu. Şöyle göstereyim. Çok uzun bir terlik değil. Topuğu uzun değil. Ve çok rahat kullanabilirsiniz. Dengesi gayet yerinde. Kahverengi bu arada. Hatta şöyle göstereyim. Görünüyor mu? Kahverengi. İki tane şeridi var üzerinde. İki şeritli. Benim şu kenarlarda kemiklerim var. Rahatsız bir ayakkabı giydiğimde gerçekten işkence gibi oluyor. Bir saat sonra falan çok ağrımaya başlıyor. Bu terlik benim için kurtarıcı terlikler arasında şu an yumuşak ve hiç rahatsız etmiyor. Ayağınızı tam sarıyor. Rahat bir şekilde yürüyebilirsiniz. O yüzden alınabilir mi? Alınabilir. Alın, aldırın. Hatta yeşil elbisemle de çok güzel oldu. Ortalama kaç santimdir topu? 4,5 belki 5 santim olabilir. Tam net bilmiyorum. Ama çok uzun değil. Cinlerle giyilir, şortlarınızla, eteklerinizle, benim gibi elbiselerle çok rahat kullanabilirsiniz. Bir de şöyle göstereyim. Evet. Hadi gidelim son paketi açalım artık. Sonra da videoyu sonlandıralım. Son paketimiz. Şunu şuraya atayım, her yer darmadağın oldu. Bakalım. Bu arada şemsiye kullanmamak için tabii ki de yağmurluk <laughs> almış olabilirim. Bu yıl yağmurluk denemeye karar verdim. Çünkü şemsiye benim için çok zor oluyor. Umarım büyük gelmiştir. 2 tane aldım. Bir tanesi kendime, bir tanesi eşime. Bakalım nasıl.
Şeffaf aldım. Diğer renkler biraz değişik çünkü. Oo, bayağı uzun. Tüm vücudunuzu kapatır bu. Tabii uzun boylar için değil de benim gibi boyu olan arkadaşlar için. Hemen deneyeyim ya. Bunu da bu aynada göstereyim dedim. Hemen üzerime geçirdim. Bayağı geniş, montunuzun üzerine giyip çıkabileceğiniz bir yağmurluk. Şöyle gösterebilirim. Şapkasını da geçireyim. Bu şekilde geçiriyorsunuz ve şuralarda ipleri var. <laughs> Bunu bu şekilde sıkıştırıyorsunuz ve ıslanmıyorsunuz. Şemsiyeden daha mantıklı olabilir arkadaşlar. O yüzden bu yıl bunu denemeye karar verdim. Bu arada bileklerime kadarmış. Uzun değilmiş ama yine de postallarım falan kurtarır diye düşünüyorum. Bu arada ben bunu sanırım kendi bedenime göre aldım. Bunda beden var mıydı gerçi hatırlamıyorum ama bana göre olur. Diğer aldığım eşime olmaz muhtemelen. Neyse, biri yırtılırsa birini giyerim artık. Paketlerimiz bitti. Bir Trendyol videosunun daha sonuna geldik. Siz de bu tarz kampanyaları kaçırmazsanız çok uygun fiyatlara kıyafetler ve terlikler, ayakkabılar alabilirsiniz. Kasım ayında da Trendyol'da büyük kampanya olacak. Mutlaka Kasım ayında Trendyol'a girmeyi unutmayın. Bu arada aldığım her şeyi açıklama kısmına link olarak ekleyeceğim. Beğendiğiniz bir şey olursa oradan alabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.